Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Biliyorum kaç haftadan beri video çekmiyorum arkadaşlar. Çok yoğunum arkadaşlar. Bir oraya tatile git, bir buraya tatile git falan arkadaşlar. Çok sıkıldım arkadaşlar bundan. Şu an kendi memleketimdeyim ve evdeyim. Evet arkadaşlar, bugün video çok harika bir video olacak arkadaşlar. Arkadaşlar bu kod videosu değil. Ama arkadaşlar kod videosu için abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın şimdi arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şimdi arkadaşlar. Şimdi geliyorum. Atladım. Arkadaşlar ben buradaki bütün canlıları öldüreceğim. Villager'lar falan. Ama şu an değil arkadaşlar. Bu dünyamda sadece göstermek için yaptım. Arkadaşlar mesela elimi kaldırdım, bakın öldü. Şimşek çaktım. Elim de böyle iniyor arkadaşlar. Bunun kodlarını yarın vereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kil çekeceğim. Ne arıyorsunuz burada ya? Ne arıyorsunuz ya? Ne arıyorsunuz? Haydi bismillah. Arkadaşlar yakacağım, sadece göstermek amaçlı. Öldü. Buralar yansın, ben ne anladım. Tam burası yatak gibi bir yer. Atladım aşağı. Oo, birinci kat. Şimdi 3, 2, 1. Ne uğradığını şaşacak arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Bunların kodlarını verdim. Bakın arkadaşlar. Bir de böyle yapıyorum. Mesela arkanızda biri var. Bir de arkadaşlar arkanızdakini siz çarptırabilirsiniz. Kendinize de gelmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu da benim yeni skinim. Arkadaşlar mamdan daha yeni yaptım. Bakın kendim yaptım diyorum. Mamdan yaptım arkadaşlar. Yeni skin pack de oluşturacağım bu arada arkadaşlar. Kolları uzun falan yapacağım. Burası kafes dövüşü için. Ben öyle anladım. Siz ne anladıysanız anlayın. Ben böyle anladım valla.
Öl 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 öl. Oo, sen de gel büyücü. Büyücü büyücü büyücü. Creeper. Olsun olsun. Olsun. Öleceksiniz. Zaten hepiniz öleceksiniz. Abi Creeper ölmüyor ki ya. Peki birisi kaçtı oradan, gördüm. Nereye gitti? Aa, buralarda varmış. Öl öl öl. Öl. Bekle bekle, çok kasıyor. Bir yatak gibi bir yer ama burası, bekle. Peki şuraya tamam. Yakarak ışıklandırdım. He, böyle bir yer. Okey. Güzelmiş. Boink, boink, boink. O buranın alt katı da var. Oğlum be arkadaşlar, ben burayı şey yapacağım. Kendi üstüm yapacağım arkadaşlar burayı. Villager yeri. Arkadaşlar yani o burayı da yenmeye başlamış. Niye korkuyorsan yaratıcı da yanında kimse görmüyor. Arkadaşlar istesem normal el hareketi de yaparım yani. Yapayım mı? Ben birisini bulmam lazım, bekle ya. <coughs> Hastayım biraz. Sesim kısık. Biri yok. O zaman buranın üstüne çıkayım. Kır şurayı. Kır. Bir kırmam lazım artık. Tamam. Bunu sadece gösterme amaçlı yapacağım. Sonra da videoyu bitireceğim zaten. 3, 2, 1. Evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.